Hepinize merhaba arkadaşlar. Vadede yerde bir tane şey pardon ee, vahşi okçu kestim. Dolunay kılıcı kazandığın yazdı.
Ben başlayınca herkesin bir tane ben
Bir baktım altta Dolunay kılıcı kazandığın yazıyor. yirmi ortalama altı ölümsüz geldi. Bir tane artırma attım. beşinci efsunu atıp üç tane bağlı efsun atacağım. Bakalım nasıl bir efsun gelecek. Bismillah diyerek bir attık.
Esnaf Paşa'nın toplantısı var.
Bir efsun geldi. Bir ortalama beş beceri geldi. iki attık. on üç ortalama altı güç. Güzel efsun aslında da biraz daha yüksek olsaydı iş görürdü.
Bize ait olan şeyler varmış. İskan.
İçimden bir ses otuz üstü gelecek diyor. İnanıyorum.
Çatının dışlarında pencerelerin üstünde şu kadar çıkmalar vardı ya. Onlara sıva yapmamışlar.
Ulan be.
Onlara sıva yapacak o kadar.
Var ya üf, otuz falan gelseydi yirmi şeytan otuz kırk ortalama olurdu bu.
Yok şimdi kimin ne harcadığını biz çıkarıyoruz ya.
Bunu gene deneyeceğiz Efsun. Başka bağlı Efsunlarla.
Efendim Feyzullah.
Kendinize iyi bakın.
Bu Şişli ne usulü abi?